Jisoo, erkek kardeşinin başkanlığını yaptığı bebekler ve küçük çocuklar için sağlıklı fonksiyonel gıda markası Bayımım altında yeni bir şirket kurarak yeni bir başlangıca doğru ilerliyor. 2 Ocak tarihli özel bir basın raporuna göre Jisoo, erkek kardeşinin ajansı BLİSSOO ile anlaşma imzaladı. BLİSSOO, Jisoo'nun erkek kardeşinin CEO olduğu Bayımım, Inc.'e bağlı bir yan eğlence şirketidir. BLİSSOO kısa süre önce Jisoo'nun resmiyle birlikte deneyimli personel aradıklarına dair bir ilan yayınladı. Bayımım, Inc.'den bir temsilci, şirketin BLİSSOO ile ilişkisini tanımlamak karmaşık. CEO'nun aile ilişkisini ben de bilmiyorum, diyerek konu hakkında yorum yapmayı reddetti. Şirketin ismi Blink ve Jisoo'nun birleşiminden oluşuyor gibi görünüyor. Bu haberin doğruluk payının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bu haberin tamamı, Netizen Türkiye isimli haber sayfasından alınmıştır. BLİSSOO, Bayımım Co., LDT altında JISOO resmiyle paylaşımda bulundu. Bir sanatçı ile startup arasında başka hiçbir şirkette kolaylıkla deneyimlenemeyecek bir buluşma. Sanatçının büyüyebilmesi ve K-pop hayranları tarafından sevilebilmesi için eğlence işimizi hem yurt içinde hem de yurt dışında hızla genişletiyoruz. Bu demek oluyor ki Jisoo da Jennie gibi şirket kuruyor, büyük ihtimalle Blackpink'ten ayrılmak söz konusu bile değil. Zaten uzun süredir Jisoo ve Jennie şirket kuruyor söylentileri vardı ama bu her zaman Jennie için daha belirgindi. Jennie kendi şirketini kurdu ama Jisoo erkek kardeşinin şirketinde alt şirket açtı. Peki Jisoo bu şirkette ne yapacak? İşte asıl konumuz bu. Bu arada, YG Entertainment, Jisoo'nun onaylanmamış şirketi Blissoo'nun haberinin yayınlanmasının ardından bugün son 6 ayda ölçülen en düşük hisse senedi fiyatını gördü. YG'nin hisseleri baya düştü, hem G-Dragon ayrıldı hem de Jisoo ve Jennie şirket haberleri yayıldı. Hala YG Jisoo hakkında bir açıklama yapmadı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın.